Barca'yı en yakından tanıyan sen misin? Yaşatıyorlarsa bir şey için yaşatıyorlar. Peşlerinde daha yukarılardan kimse var mı yok mu onu öğrenmek için.
O kimseyi satmaz.
Barca bir piyon zaten. Ya biz onu yedik. Bize şah lazım. Şah.
Şimdiye kadar size niye musallat olmadılar biliyor musunuz? Çünkü oğlum sizin adınızı vermedi. Yani sana bir eylem yapılırsa arkanda benim oğlumun cesedi olacak. Çünkü artık onunla işleri kalmayacak.
Evet, sizi dinliyorum Ahsen Hanım.
Niye gelip bana söylemiyorsun ha? Ben adamla konuşurum, belki Barca şu an yanımızda.
Deme öyle.
Ne deme öyle, demeyince olmuyor mu?
Abi. Barca'nın infazı gerçekleşsin. Hücresinde, kafasından tek kurşunla.
Seni benim canımla tehdit ediyorlar belli. Sakın isim verme! Sakın!
Muhteşem İkili yeni bölümüyle Salı akşamı Kanal D'de.